Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. İslam dinine göre estetik haram mı? Ne zaman izin verilir arkadaşlar? Bu konudan konuşacağız. Estetik haram arkadaşlar. En temel konulardan biri arkadaşlar, Allah'ın verdiği görüntüye müdahaledir. Şimdi sağlık sorunu olmadıktan sonra estetik haram arkadaşlar. Ama sağlığınla ilgili problemler vardır. Burnun yamuktur, nefes alamıyorsundur vesaire. Onda izin var arkadaşlar. Bir de neden izin var? Eşlerin arasını düzeltmede arkadaşlar. Allah katında en böyle şey, hani üzücü demeyeyim yani, üzülmek Allah'a şey haşa. Hani kötü olaylardan biri arkadaşlar Allah katında eşlerin boşanmasıdır. Evlilik İslam dininin çok değer verdiği konulardan biridir. Allah evliliği emreder arkadaşlar. Ve yani hani böyle bir araya soğukluk girdiyse, eşler birbirini beğenmiyorsa, eşlerin arasındaki muhabbetin, sevginin artması için estetiğe izin verenler vardır arkadaşlar. Yani olumlu görülmüştür. Çünkü Allah katında evliliğin bitmesi Allah'ın istemeyeceği, hani böyle üzücü de demek istemiyorum, koskoca Allah, yani Allah katında hoş karşılanmayan bir şeydir. Allah kullarının evlenmesini, namuslarını korumasını ister arkadaşlar. Çünkü hani zinaya düşmeleri büyük günahtır. Bundan dolayı arkadaşlar izin verilmiştir. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.